Yastık yapıyorlar bunu orada. Kemer için değil sadece. İç Anadolu'da yastık yapıyorlar. Bunu zamanında Keşap yol ağzında 1964 62'de çırak girdim, 64'te ayrıldım. Bu sanatın altın çağıydı yani. Bu bir dükkan açsa bu sanatı yapamaz ki. Yani.
62'de usta yanına çırak girdim. Keşap yol ağzına. 12 yaşındaydım. 64'te 14 yaşında ayrıldım. Sanatı öğrendik.
2 sene çalıştın.
Evet, 2 sene çalışarak Dereli'ye dükkan açtım. Ustam iyi bir ustaydı. Usta iyi olunca çırak da iyi bir usta olur. İlkokulda başarılı bir talebeydim. Samsun Ladik Öğretmen Okulu imtihanını kazanmıştım. O sene öğretmen okuluna girecektim. Sonra usta bir marangoz aramış. Birisi de demiş burada bir çocuk var senin işini yapar. O da demiş gelsin 2 gün çalışsın. Ben yemiyesini vereceğim demiş. İşte 2 gün çalışırken benim çalışmam onun hoşuna gitti. Gel sen bana çırak gir dedi. Dedim ben öğretmen okuluna gideceğim. Şey yapamam, giremem dedim. Sonra dedi ki ya oğlum bu öğretmenin maaşından ne alacak? Bu 400 lira alıyor. Ben Cumhurbaşkanı 7000 lira alıyor. Ben <laughs> aldığım parayı Cumhurbaşkanı da alamıyor dedi. Sen gel gir dedi. Bir gün dedi mezarımı mermerden yaptırırsın dedi. Bu sanatı öğren dedi. Babam bilir o zaman dedim. Baktım hakikaten güzel iş yapıyor. Sanatta para var. Çünkü her kapıda hayvan var. At katır çok. O zaman yani iş yapamam diye bir şey yok. Her evde hayvan var. Yol iz yok o zamanlarda zaten. Köylerde yol yok. Hiçbir köyde. O şekilde girdik. Babam da kendisi bilir demiş. Girdik, çırak girdik ve de öğrendik. 64'te dükkan açtım.
Pişman mısın öğretmen okuluna gitmediğine?
Pişman değilim canım. Niye pişman olayım ki? Çünkü sanatta çalıştık. O zaman da kazandık. Ama şimdi de bitti. Şimdi son yıllarda köyler göç verdi. Bütün köylere de yol yapıldı, ulaşım oldu. Tabii gelişme olunca köylerde de yol olduğundan o nedenle bitti bu sanat son yıllarda. Çünkü at, katır, hayvan kalmadı. Semerci kalmadı, yetişen yok. Yetişen de olmaz. Bu sanatlara yetişen olmuyor. Eski sanat. Bunlar el sanatları. Yetişen yok. İş yetişmiyordu. Eskiden para kazanıyordu. Hatır için adam yalvarırsa işte bir semer, o da ayda yılda bir semer geliyor, yapıyorsun işte.
Göl kenarlarında olur. Semer cilden, cil deriz biz ona, ondan yapılıyordu. Ağaç gürgen ağacı genelde. Deri tabakhane çoktu, Çorum'dan geliyordu o zaman İskilip'ten. Şimdi bir tane, 30 tane tabakhaneden bir tane kalmadı. Semere dayalı malzeme, yani mal yapanlar da bitti. Mesela biz de Samsun Bafra'dan cil alıyorduk. Cil biçenler vardı, semercilere cil satıyordu. Şimdi o da kalktı. 74-60 sene, 60 yıl. Biz zamanında para kazandık yani bu sanatı. Yani semer satamam diye bir şey yok. Gece, yarı geceye kadar semer yapıp satıyorduk yani. Çırak yetiştirdik ama hepsi bıraktı. Çünkü hayvanlar azalınca bıraktı. Yani hangi ticaret yaparsan yap, dürüst yaparsan o iş kazanırsın yani. Dürüst yapan devlet işinde de çalışsa, devletin elemanları da dürüst olunca ne olur? Devlet zenginler, millet zenginler. Her şey dürüstlükten, yani ben her şeyi dürüstlüğe bağlıyorum. Dürüst olacaksın. Kendi hakkından fazla elin hakkını yemeyeceksin. Bak benim olduğum muhitte hiçbir semerci giremedi. Neden giremedi? Müşteriyi kazıklamıyorsun. Öteki adam semer yapıyor, 2 senede eskiyor. Ben yapıyorum, 10 sene gidiyor. Niye? Adam bana diyor ki sen başka usta sen niye bu kadar sağlam malzeme vuruyorsun? Allah'ın hayırlı olsun.